Vay be, burası bir dinozor parkı. Evet, bravo. Olamaz. Kenara çekil, kenara çekil. Koş, koş. Harika. Tamam, hadi gidelim. Vay be, dinozorlar. Yavaşla, burası tehlikeli. Vay be, harika. Bir fikrim var. Bunu gerçekten sevdim. Aman tanrım. Onları durdurmalıyız. Bir şey yapmalıyız. Evet, başardık, başardık. Ah, çok tehlikeli. Hadi gidelim. Neler oluyor? Olamaz. Özür dilerim. Yardım edin, yardım edin.